Casino Pro Games kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. on bin T L bakiyem var. Geçtim Sweet Bonanza'ya. Günlerden de cumartesi. En fazla, en boboş verdiği günlerden bir gün. Ee, hemen oyunuma geçeceğim arkadaşlar. Bu arada oynadığım sitede Super Toto Bet. Şansımı orada değerlendireceğim. Oynadığım sitenin linki yorumlar kısmında bulabilirsiniz. iki bin dört yüz T L'lik satın almayla devam ediyorum. Ver gelsin. Mavi. Gönder. Yani at abi at. Bu nedir, boş boş geçiyorsun ya. Gönder abi. At çarpanlar artık. Şuna iki tık arttıralım, üç bin. Of be kalpler. At üzümleri. Şimdi erik çarpan. Güzel, on çarpan geldi. İndir abi. Hemen bir bahis çıksın. Bak kalplere bak ya. O kalpleri alacağım bugün, alacağım. Alacağım bugün o kalpleri. At çarpanı yüz beş x. At oğlum şuraya çarpanı. yüz kırk bir oldun ya. Allah cezanı versin senin be. At mavileri. Hani nerede çarpan şu an? Nerede abi bu çarpan elma erik? Allah cezanı versin lan. Ha yirmi geldi. Kafayı yemiş diyecektim ya az kalsın Bonanza. Bahisimiz çıksın da. Bak işte. Devam üç bin altı yüz. Ver artık. Artı beş ver. Çarpan ver. Bir müdahale yapalım. E hadi Bonanza artık yeter ya. Yetebilirsen yeter. Vereceksen ver. Vermeyeceksen verin parayı sana. Oynamadan vereyim ya. Muz. Hala çarpan yok. Hala çarpan yok ya. Çarpan olan yerde de bir kere patlatıp geçiyor.
dört bin iki yüz beyler. İki tık arttırdım. Artık filmin koptuğu noktaya geleceğiz. Elmalar güzel. Artı beş çarpan. Yine kaldığı yerden devam. Aynısı ya. Aynısı şerefsiz ya. Mor at lan. Mor geliyor. At çarpanı şimdi. sekiz çarpan geldi. Yükselt onu. Yükselt oğlum. Yükselt lan yükselt. Allah cezanı versin. iki yüz altmış altı. Şuraya adam gibi bir çarpan at be. Adam gibi bir çarpan at. Ne şerefsiz çıktım be. Kansız ya. Gönder, on iki çarpan var. Erikler ver. Erikleri ver. Karpuzları ver. Güzel. Yeşil çarpan. İyi. on sekiz çarpan ver bakalım bir. Henüz bahiste çıkmadı. Bak işte ya. Son spin. iki bin dört yüze çekeceğim. Gelirse buradan da gelir. Bir bakalım. Oyun şu an sıkıntılı görünüyor. Yükseltmeyeceğim. Güzel. Güzel. Erik yeşil. Yeşil de oturdu. At çarpanları. At oğlum çarpanları. on iki çarpan. Şimdi oyun sonuna kadar boş geçer. Geç bak, geç geç. Üzüm, karpuz, mor çarpan. Hadi bakalım şu bahis bir çıksın da. O elli çarpan, yüz çarpan gelir yani. on beş çarpan var burada. Karpuz mavi yedide. Bahis çıktı. Erik ver. Güzel. Şimdi çarpanlara at. Ver işte lan burada. Yaparsın lan bonanza şeklini. At oğlum. Karpuz at. Çarpan at. Üzüm. Lan Allah cezanı vermesin be. Üzümün üstünde sekiz çarpan attı. Neyse o da iyi. O da iyi. Harbi artı beş verseydi. Yine bir iki tık arttıralım. Ver gelsin bakalım. Gönder. Karpuz. Muz çarpan. Mor. Lan nerede oğlum bu morlar çarpanlar? At çarpanı moru. Güzel. Dur yükselt şu çarpanı. Lan yükselt lan yükselt. Allah cezanı versin senin. Şu çarpanı yükselt be.
Kodumun bonanzası sinir etti beni ya. At elmayı. At moru çarpanı. Neyse şu bahis bir çıksın da bir. Bak son spin. İyi, on altı çarpan geldi. Şöyle bir üç bin iki yüz alayım ben buna bir. Bir de üç bin iki yüz deneyelim. Ver gelsin bakalım. Muz. Erik. Karpuz geldi, iyi. Çarpan yine yok. Kalp lan. Harbi kansızmış bugün Bonanza ya. Ver oğlum. Ver şuraya. At şuraya çarpanları. Allah cezanı versin senin. Lan tam kansız şerefsizmiş be. Tam şerefsizmiş be. iki bin dört yüz. Ha. At yeşilleri işte. Bakalım gelecek mi mavi? Çarpan elma. At oğlum şuraya adam gibi bir çarpan at. Yeter lan. Yeter lan. Artık şuraya adam gibi bir çarpan at. Yeter lan. Lan çarpan at lan. Abo çarpan. Altı çarpan attı ata ata ya. Allah cezanızı versin sizin be. Allah cezanızı versin sizin be. Harbi kansız şerefsiz çıktı ya. Buradan da dönmesini bilirim. Buradan da. Gönder bakalım. Güzel. Çarpan nerede hani yine? Nerede o çarpan?
Lan o kadar oynadım, bir elli çarpan at lan, mor geliyor. Uf, at oğlum çarpanları. At işte çarpanı bitsin ya. At oğlum şuraya, yükselt çarpanı. Güzel, bu güzel oldu. Gönder. Gönder, bu güzel oldu. Biraz can verdi. Of, hadi oğlum. Kaldığın yerden devam et. Mavi. Mor mavi. Güzel. At çarpanları. Çok güzel. Devam lan. Güzel abi, güzel. Harika oldu bu. Bir de zarardan da bir çıkaydık. yüz çarpan düşsün var ya, harika olacak ya. Artı beş geldi. Normalde son spinlerde gelen artı beşler hep kazandırıyordu. Bakalım şansımızda ne var. Bir oynayıp göreceğiz artık. İlerleyen dakikalar gösterecek. Devam et. Bu aralar harbi e, Bonanza bana biraz çırpındırıyor böyle. Şerefsiz. Üzüm. Güzel. sekiz çarpan geldi. Versin bakalım. Son spin. Şöyle iki tık arttıralım. iki bin dört yüzde ilk oyun dolu yaptı. İkinci oyun boş mu yaptı? Bir öyle bir şeyler olmuştu. Bir daha alalım bakalım iki bin dört yüz. Gönder. Kalpler. Sizi yakalarım ben. Güzel. At abi. At abi. Oyun bitsin burada ya. At lan onu. At o çarpanı. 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 At oğlum o çarpanı. At lan at. Şerefsiz at. Lan at lan. Allah cezanızı versin sizin be. Ver bakalım. Şerefsiz ya. Bir an bir on çarpan daha düşse artıya geçeceğim ya. Gönder. At şimdi çarpan. Hala çarpan atacak. Mavi. Karpuz çarpan. Lan çarpan lan. Allah cezanızı versin sizin çarpan abi çarpan. Artı beş geldi iyi. Yine tam spin biterken geldi çarpanımız. Güzel bir, bir artı beş daha geldi. Çarpan demişim. Artı beş geldi. Artık o kadar oyunun içine daldım ki göremiyorum abi. Bir artı beş daha. Hadi bakalım. Herhalde artık yüzümüze güldü diyebiliriz. Gönder, çarpan at. üç çarpan. İyi, fena değil. Artıya geçtik. Şimdi siktim seni Bonanza.
At lan onu. İyi bir artı beş daha geldi. İçinden geçtim abi, içinden içinden. Artık kasayı açtık. Gönder. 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 Aslanım benim. Bana böyle gel ya. Hadi oğlum. Bir müdahale daha yapalım. Son spin. yirmi beş free spin'de. Güzel. Şöyle bir de üç binlik alalım. Artıya da geçtik. Buradan da güzel bir vurgun olursa son oyunum olur. Tabii ki olursa o da. Mavi. Karpuz geldi. Mavi çarpan. Lan mavi çarpan lan. At şimdi elma çarpanı. Abi çarpan ya. Ye- yeter artık, çarpan ver ya. Lan çarpan ver lan. on beş çarpan geldi. Harikasın. Benim oyunum son beyler. Benim oyunum bu oyun son. Bu oyun son. Bitti. Bakalım ne getiriyor artık. İçinden geçeceğim demiştim Bonanza'nın. Geçtim de. O kadar meyletti beni ya. Gönder. Erik. Şimdi artık ne koparırsam ne gelirse. Zaten kotayı açtık. Uf, elma da patladı sandım ya. Yani böyle bir zorlu oyunda daha fazla üstelemem. sekiz spin. Ver bakalım. yedi spin. Yeşil. Lan yeşil çarpan. Canın yiyeyim, yeşil ver. İyi, on çarpan verdi. Yeşilin yerini tutar o da. Gelsin bakalım. Gönder. Çarpan. Maviler de oturdu. At oğlum. At oğlum o yüksek çarpanını işte. At işte. Son oyunumuz dedik. İyi, on çarpan. Fena değil. Hazır iki katını da buldum. Erik.
Bir müdahale yapalım. Son spin. Abi be. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Yani zorlana zorlana geldim buraya. Bonanza bu. Yine bana yaptı yapacağını. Önce hüpletti, sonra ben onu gümlettim. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hemen çekim işlemlerime geçeceğim. Kanalıma da abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bu iki yüz yetmişi de yorumunu beğendiğim iki arkadaşa vereceğim. Ben buraya kadar geldim. Yani biraz da e, faydamız olsun sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.